Rakibi de yabancı bir sporcu değil. Eski milli sporcumuz Veysel Buğur'un kızı. Bizim tanıdığımız bir sporcu ve Serap'ın da çok yakın olduğu bir sporcu. Daha önce kendisiyle karşılaştı ve maçlarının tamamında galip geldi.
Hı hı.
İnşallah yine aynı şekilde galip gelir ve altın madalyayı ülkemize kazandırır. Heyecanla bu maçı bekliyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, Süleyman Orhan'ın da dediği gibi işte bakın Serap da ekranlarınızda. Serap Özçelik altın madalya mücadelesi veriyor. Daha öncesinde Avrupa şampiyonlukları, aynı takım halinde elde ettiği dereceler, bunlar yine birçok ayrıntı var ama şimdi biz kendisinden bir altın madalya bekliyoruz. Ve ilk olarak sahneye çıkıyor ve rakibi ise işte bakın o da Duygu Buğur. Almanya adına mücadele veriyor. Türk kökenli. Daha önce de birçok kez karşılaştıklarını Sayın Orhan bizlere aktardı. Ama bugün Bremen'de bir final mücadelesi var ve umarız bir kez daha başarılı olur temsilcimiz Serap Özçelik. İşte şu an itibarıyla birazdan organizasyonun ilk final mücadelesi başlayacak. Hakemler yerlerini alıyorlar ve orta hakem de yine aynı şekilde yerinde. Umarız ki başarılı bir sonuç gelir.
Evet.
Başarılar Serap Özçelik. Müsabaka başladı.
İnşallah. Orta hakem de kuvvetli dünya hakemi arkadaşımız. Maçı iyi yöneteceğini inşallah umuyorum. Maç tabi Almanya'da, Almanya'nın ev sahipliğinde ve Alman sporcuya karşı dövüşecek. Hakemler takdirini adaletten yana kullanırsa Serap çok güzel bir şekilde buradan puanla dönecek.
Evet hocam, teknik detayları hep sizden alacağız. Şu an izliyoruz genel açıda.
Evet. Serap'ın spesyal bir tekniği var. Sağ ayağını kullanarak Uramawashi dediğimiz karatede 3 puanlık bir tekniği var. Onu uyguladı demin. Ama rakibin omuzunda kaldı.
Kadınlarda 3 dakika üzerinden oluyor müsabakalar. Erkeklerde 4 dakika. Bununla ilgili hani bilgilendirme yapalım. Tabii ki ihtarlar söz konusu.
Evet.
Siz daha çok hakimsiniz tabii ki doğal olarak.
Final müsabakaları, evet.
4 ihtarda diskalifiye söz konusu. Şu an hakem bazı bilgilendirmeler de yapıyor. Bazı uyarıları da var. Onlara da değinebiliriz isterseniz bu dilimde.
Evet. Final müsabakaları bayanlarda 3 dakika, erkeklerde 4 dakika. Normal müsabakalarda sadece bayanlarda 2 dakika, erkeklerde 3 dakika olarak sunuyor. Burada 4 hakem yan olarak görev alıyor. Çoğunluk bayrağına göre orta hakem maçı durdurması gerekiyor. Eğer bir bayrak en az iki kişi, aynı kişiye iki tane bayrak kalkarsa orta hakem durdurması lazım. Burada Serap'ın çok net bir Jodan sokisi var. Surata atmış olduğu bir yumruk var. Ama tek bayrakta, çift bayrak pardon. İlk puanımızı aldık.
Hı hı.
Evet.
Evet, ilk puanımızı aldığımızı belirtelim.
Evet. İlk puanımızı aldık.
Serap Özçelik final mücadelesi ekranlarınızda Bremen'de altın madalya mücadelesi aynı zamanda.
Evet. Eski milli sporcumuz Veysel burada itirazda bulundu burada. İtiraz değerlendirilecek. Eğer puanı varsa Alman sporcunun ona da hanesine bir puan yazılacak.
Karate antrenörü ve aynı zamanda bir baba olarak da kızını takip ediyor.
Evet.
Bu detayı da verelim sizlere. Duygu Buğur Almanya adına mücadele veriyor.
Ve şu an Almanya'ya bir puan veriliyor. Sporcumuza tek bayrak kalktı. Durum 1-1 oldu. Surata atılmış olan bir yumruk var. Surata ve mideye atılan ve sırta atılan yumruklar havadayken 1 puan olarak değerlendiriliyor. Yere tamamen sırt üstü düştüğünde sporcunun vurduğu yumruk 3 puan olarak değerlendiriliyor. Serap şu an temkinli başladı ama baskı bizde.
Serap'ın bir reaksiyonu var ama devam ediyor şu an.
Evet. Burada rakibin itmesiyle dışarıya çıktı sporcu. O yüzden herhangi bir cezanın verilmemesi gerekiyor. Ve verilmedi. Evet.
Bir birlik geçtik ve son 1,5 dakika gördüğünüz üzere final mücadelesinde altın madalya için Serap Özçelik mücadele veriyor.
Evet, yapılan itiraz demek ki geçersiz sayıldı. Çünkü haneye eklenmedi. Evet, ikinci puanımız geliyor. Büyüklerde yapılan, yüze elle yapılan ataklarda deri teması serbest. Ama suratta kızarıklık veya da kanama söz konusu olduğunda da kategori 1 cezasıyla uyarılıyor önce. Evet, sporcumuza 3 puan, 2 net bayrak.
Bravo.
Evet, 5-1 olarak öne geçti. Evet.
Evet sevgili izleyiciler, Serap Özçelik bir ata kalktı ve gördüğünüz üzere 3 puanla birlikte durumu 5-1'e taşıdı. Çok yakınız altın madalyaya.
Evet, inşallah ilk altın madalyamızı alacağız. Dediğim gibi sağ ayağını iyi kullanan bir sporcu ve sürpriz tekmeleri çıkartan bir sporcumuz. Evet, hakem 2 saniyeden fazla tuttuğundan dolayı sporcumuza bir ihtarda bulundu. Sporcuya hiç atak yapmadan 2 saniyeden fazla uzun süreli tutarsanız ihtar alıyorsunuz. 4 ihtarda maçtan atılıyorsunuz. Evet, yine bir ara teknik uygulaması var ama hakemler görmedi. Evet, rahatlıkla bu maçı alabileceğimizi ben şu an söyleyebilirim.
Evet, yakınlaşıyoruz gerçekten sizin de dediğiniz üzere altın madalya çok yakın.
Evet.
Son yarım dakikanın içindeyiz işte gördüğünüz üzere.
Evet, sporcu da baskısını arttırdı ama olumlu teknikler yok şu an. Evet, ilk puanı yine bizim olması lazım. Çok net bir atak.
Hemen bakalım. Şu an bu açıdan sezmemiz zor.
Evet.
Evet, 6-1 oldu. 6-1 oldu.
Çok sürpriz olması lazım bu dakikadan sonra maçı vermesi. Serap altın madalya aldı diyebiliriz. Ülkemize ilk altın madalyayı kazandırdı diyebiliriz.
Son 10 saniye.
Evet. Ve 3 puanlık bir teknik uygulaması yaptı. Ama hakemler tarafından değerlendirilmedi. Demek ki net bir pozisyon yoktu orada.
Son 3 saniye.
Evet, vurulan bir mavaşı var. Burada da normalde bayrakların kalkması gerekiyordu. Ama tereddütte kaldı hakemler. Evet, kategori 2'den son 1 saniyede ceza aldığı için 3 ihtarda bulundu. Son ama maç bitti. Evet, evet.
Evet sevgili izleyiciler, Serap Özçelik 50 kiloda dünya şampiyonu, altın madalyanın sahibi. Bravo Serap, bravo.
Evet.
Güzel bir başlangıç yaptık. Serap Özçelik şampiyon.
Evet, ilk
Bremen'de kürsüde ilk sırada yer alacak. Süleyman Orhan, buyurun.
büyüklerdeki ilk dünya şampiyonluğunu elde etti. Çok istikrarlı bir sporcumuz. Gurur duyuyoruz Serap'la. Sevincini teknik direktör İbrahim Elçin ve federasyon başkanımızla yapacağını zannediyorum. Çok mutlu oldu. Tabii bu Duygu Buğur'u da bu konuda tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Final oynadı Almanya'da.
Evet, Duygu'nun da daha önce Malezya'da elde ettiği dünya ikinciliği var. Yani Türk kökenli Almanya adına yarışıyor ama bugün sportmence mücadelesini verdi ve işte Serap altın madalyayla başladık, güzel başladık. Umarız Enes'le de aynı şekilde devam ederiz hocam.
Evet, inşallah, inşallah.